Herkese merhabalar. Bugün de sizler için kıvamlı ve nefis bir tarhana çorbası yapacağım. Tarhanamız tabii ki diğer tarhanalara benzemiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde kurutulmuş mantarlar var. Farklı bir tarhana çorbası olacak. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Kasemizin içerisine beş yemek kaşığı tarhanamızı koyalım. Evet, bu yeterli. Burada da iki su bardağı oda sıcaklığında suyumuz var. Onu da ilave edelim. Bardak ölçümüz klasik bardak arkadaşlar, iki yüz mililitrelik. Şöyle on dakika kadar yumuşaması için bekletelim. Daha önce de hem ıslatarak hem de kavurarak tarhana çorbası tarifi paylaşmıştım. Onlara da dilerseniz bir göz atabilirsiniz. Tenceremizin içerisine bir yemek kaşığı tereyağımızı, iki yemek kaşığı kadar da zeytinyağımızı koyalım. Şöyle tereyağımızı eritelim. Şöyle rendelenmiş iki diş sarımsağımız var. Onu da ilave edelim. Tereyağımızla birlikte şöyle bir kavuralım. Bir tatlı kaşığı domates salçamız, yarım tatlı kaşığı biber salçamız. Onları da ilave ettik. Salçanın kokusu gidinceye kadar şöyle güzelce kavuralım. Dilerseniz tamamını domates salçası koyabilirsiniz. Ben biber salçasını, lezzetini tarhana çorbasında çok seviyorum. Onun için tüm yemeklerimde aslında biber salçasını kullanıyorum. Şöyle güzelce bir kavuralım. Evet, burada da baharatlarımız var. Nane, pul biber, karabiber ve tuz. Onları da şöyle ilave edelim. Videonun altına açıklamalar bölümüne kullandığım malzemelerin ölçülerini yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Kavrulan salçamızın üzerine suda beklettiğimiz tarhanamızı ilave edebiliriz.
Şöyle bir karıştıralım. Kettle'da kaynattığım altı su bardağı suyumuzu da daha önce tarhanamızı ıslattığımız kabımızın içerisine koydum. Onu da şöyle ilave ediyorum. Evet. Şimdi tarhanamızı kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. iki su bardağını ıslatırken koymuştum. altı su bardağını da sıcak olarak koydum. Toplamda şu anda sekiz su bardağı kullandım. Tarhanadan tarhanaya içine koyduğunuz su oranı değişebilir arkadaşlar. Baktınız çok yoğun oldu. Sıcak su ilave edebilirsiniz. Ben bugün tarhanamı bizim evde çok sevildiği için beş yemek kaşığından yaptım. Az ölçü istiyorsanız üç yemek kaşığıyla su oranını da azaltarak bir litre kadar kullanabilirsiniz. Çorbanızı o şekilde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz içerisine tavuk suyu, et suyu, kemik suyu ilave edip vitamin değerini daha artar. Şimdi yavaş yavaş yoğunlaşmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi kıvam da gayet güzel. Şöyle kaynasın. Kaynadıktan sonra birkaç taşım daha kaynatacağım ve çorbamız hazır. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Çok çok da lezzetli bir çorba. Eğer böyle mantarlı tarhananız yoksa diğer tarhananızı da bu şekilde pişirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi hiçbir topaklanma olmadı arkadaşlar. Bu gördükleriniz topaklanma değil tabii ki, mantar. Kıvam da gayet güzel. Bakın. Özellikle vücudunuzu kırgın hissettiğiniz anlarda ya da gribal bir durum olduğunda hasta hissediyorsanız hemen tarhana çorbasını pişirin. İnanın şifa olacaktır arkadaşlar. Şöyle kaynayıncaya kadar karıştırma işlemini bırakmıyoruz tabii ki. Topaklanma olmaması için. Kanalımda hoşunuza gidebileceğinizi umduğum birçok çorba tarifim de var arkadaşlar. Onlara da bir göz atabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi kaynıyor. Şöyle biraz kısalım, taşmasın. Şöyle üstündeki köpükleri de alacağım.
Evet, artık kaynadığı için karıştırmaya gerek yok. Bu şekilde bir beş altı dakika daha kaynasın. Sonra altını kapatacağız. Şöyle altını kısalım. Kapağını da yarım kapatalım. Taşmasın. Evet, çorbamız artık pişti. Hiçbir su ilavesi yapmadım. Toplamda sekiz bardak su kullandık arkadaşlar. Kıvam da gayet güzel zaten. Şimdi artık servisimizi yapabiliriz. Şöyle üzerine biraz daha nanemizden ilave edelim. Evet, afiyet olsun. Videomu burada sonlandırırken kanalıma abone olmayı, bildirim zilini aç, tariflerimi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.